Kırmızı gül, sevenin nişanesi, sevginin nişanesi. Sevdalı yiğitler sevda çektikleri ceylan gözlülerine dererler gülün en güzelini. Kanım canım der gibi en kırmızısını. Sadece yavuklunun hakkı mıdır kıpkırmızı bu mis kokulu güller? Al al bakan tebessüm eden çiçekler? Değildir elbet. Erzurumlu Mehmet misali, ana gibi yar olmaz diye mi anasına gül götürür? Yoksa anasının gülleri çok sevmesinden mi bilinmez. Ama bir alışkanlığıdır Mehmet'in. Her gün giderken anasına gül derer götürür. Mehmet şen şakrak verdiği o gülleri anasının dilinde ağıt olacağını nereden bilsindi? Kırmızı gül demet demet, sevda değil bir alamet. Çok şarkıda türküde sözü gelir. Geçer gülün adı. Yaban elden dönmeyen balasını ardından yanan bir ağıdın içinde geçince bu kadar yakar mı yüreği? Yakar işte. Erzurum'da bir ana bir oğul. Yoktur Allah'tan gayrı kimseleri. Mehmet anasının göz bebeği, can parçası. Mehmet deyip geçmeyin ha. Karayağız aslan gibi bir delikanlı. Taşın suyunu çıkarır. Atın sırtında tüy gibi yol alır. Mert, çalışkan, efendi, sevilen bir delikanlı. Köylerinde üç beş parça tarlaları var. Tarla tapan mevsiminde eker biçer. Bin bir emekle yetiştirip topladığı mahsulü herkes gibi kervanlara yükler ve Revan iline götürür. O vakitler Revan diye bilinen Ermenistan'ın başkenti Erivan, Osmanlı'nın ticaret kervanlarının gidip geldiği yerlerden birisi. Sıra sıra dizilen gidip gelen kervanlar arasında Mehmet'in kervanı da vardır. Kervanlar gidince bazen aylarca gelmez. Yol hali, neler neler görürler kim bilir. Kimi kocasını, kimi babasını, kimi balasını gözler. Öyle ki bazen bahar gider, kış döner, bazen kış gider, yaz dönerler. Hasret sızı sızı içlerinde, damlarda beklerler. Dillerde dua, yüreklerde korku günü güne, geceyi geceye eklerler. Gerçi savaş zamanı değildir ama yol hali, bin bir türlü belası var, eşkıyası var ve de salgın hastalıkları var.
Kaç ay geçti Mehmet'in kervanından, yok hala haber. Anası elinde tesbihlerle sabah eder. Gönlünde oğul hasreti uykuları kendine haram eder. Gözü hep duvarda. Oğlunun biricik balasının kendisine her gün getirdiği demet demet güllerde. Onlara baktıkça özlemi biraz diner gibi olur. Mehmet'in alışkanlığı anasının getirmesidir gülleri. Anasının alışkanlığı da gülleri kurutup evin dört duvarına asmasıdır. O güller olmasa, o odada Mehmet'in kokusu gibi o güllerin kokusunu içine çekmese, dayanır mıydı ana yüreği? Dayanır mıydı bunca ay? Çatlamaz mıydı? Mehmet, Mehmet yollara revan olduğundan beri anası aylarca gözünü kırpmamıştır doğru dürüst. Sıcacık bir çorba içmemiştir. Çok gitmiştir. Lakin bu sefer, bu sefer içinde bir huzursuzluk, bu sefer içinde tarifsiz bir keder. Gözler yollarda. Gündüz akşam eder, gece sabah eder.
Olmaz balam nenni.
Uzadı bu sefer. Çok uzadı der. Güllerle dertleşir. Balam oralarda garip kaldı diye kederlenir. Her gece rüyalarında görmeye başlar Mehmet'i. Bazen karların altında kaldığını, bazen bataklıklarda kaybolduğunu, bazen ana diye haykırdığını, bazen ellerinin arasından kayıp gittiğini görür. Kan ter içinde uyanır. Duvardaki gül demetlerine oğlunu, oğluna bakıyormuş gibi, oğlunu kokluyormuş gibi özlemle, hasretle iç çekerek bakar. O vakit içi biraz soğur. Dönüşün hayalinde kurmayı ihmal etmez elbet. Kervan dönüşleri bayram şenliği gibi olur. Onca ayrılık üstüne kavuşmalar, şükürler, gözyaşları meydanı coşturur. Ve nihayet kervan gelmektedir. Ve nihayet kervan gelmektedir. Köyde yankılanır bu ses. Gelmektedir ama sorsan kervandakilere gelmekten sanki utanır. Yolda vebaya düşmüştür kervan. Birlikte gittikleri nice yiğitleri yol boyunca toprağın bağrına bıraka bıraka gelmişlerdir. Kim, kim nasıl anlatacak yetim kalan çocuğa, dul kalan kadına, bağrı yanık anaya? Mehmet de anasını sayıklaya sayıklaya gözlerini yummuştur. Düşlerken anasının kucağına demet demet gülleri vermeyi, ona sarılıp öpmeyi, toprağın koynuna sokulmuştur. Kaytan bıyıklı yiğit delikanlı. Ömrünün baharında yollarda kalmıştır. Varamamıştır anasına.
Kervan meydana varınca durur. Kopar ahali o yana doğru. Kimi sevinir, kiminin feryadı duyulur. Gelen, gelen geldiğinden utanır. Mehmet, Mehmet, balam nerede diye anası dolanır. Tuttuğuna sorar. Mehmet nerede? Görmedin mi Mehmet'i? Görmedin mi yavrumu der. Kimi çevirse, kime sorsa başını eğer. Kim nasıl diyecekti ki? Titredi, sayıkladı, yedi gün dayandı. Tek dalın kırıldı, soyun kurudu, güneşin soldu. Mehmet'in revan ilinde bir ağacın altında toprak oldu. Kim diyecekti? Nasıl diyecekti? Ölümün her türlüsü ateştir. Yakar, yakar ama evlat acısı kadar kül edeni var mıdır? Kor düşmüş ananın yüreğine. Figanı, figanı türkülere sığar mı? Ol tabipten derman gelse, şol revanda balam kaldı. Varıp içini dökeceği, gözyaşı akıtacağı, akıtacağı bir mezarı bile yoktur yavrusunun. O acıyla aklını tutamaz başında. Canından öte canına, nefesine, ışığına, Mehmet'ine derman gelmemiştir ya tabiplerden, ona da gelmesin de artık. Erzurum'un dağlarında görülürmüş son zamanlarda. Dağlarına düştü derlermiş. Elinde bir demet gül, dilinde bu türkü. Karayağız oğlunun arkasından ağıt yakarmış. Kırmızı gül demet demet, sevda değil bir alamet. Gitti gelmez o muhannet. Şol revanda balam kaldı. Şol revanda balam kaldı. Bu türkü dilden dile dolaşır. Bu türkü yanık bir yüreğin ahusudur bizlere kadar ulaşan. Kırmızı gül hazanı, ağaçlar döker gazeli, kara yağızın güzeli. Şol revanda.